Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bütün güzellikler, bütün iyilikler sizlerle beraber olsun. İnsan, insan olmak büyük bir meziyettir. Büyük bir nimettir. İşte bu sebeple insan arzular, istekler, hayaller, umutlar, sevdalarla çepeçevre kuşatılmıştır. İnsan her an ister, her an bir şeylerin olmasını arzular, hayal kurar, umut eder. İşte bu umutlar, bu hayaller, bu istekler, bu arzular her an daima insanı çepeçevre kuşatmıştır. Bu isteklerin, bu arzuların hemen olmasını ister. Bu istekler hemen olursa ve isteğimiz şekilde gönlümüzce olursa işte bu bizim için en büyük mutluluktur. Saadetimize demeyecek yoktur. Evet, insan daima ister, arzular, hayal eder. Bir şeylerin olmasını bekler. İşte bu olan şey, yani olacak olan olaylar, hadiselerin olmadan önce bazı şeylerin de olması gerekir. Bunlardan en başında insan olmak, samimi olmak, gayretli olmak, çalışkan olmak, tamamen ve tamamen ihlaslı, samimi olmak ve bu istenilen şeyin, arzu edinilen şeyin de olması mümkün olacak şeyin olması, İnsanlar tarafından takdir görmesi, insanlar tarafından beğenilmesi gerekir. Ve bu olacak şeyler tabii ki ilk önce kalpte niyetle başlar. Sonra bu niyet filizlenir, dal budak olur ve akla dönüşür. Akılda ise harekete dönüşür, enerjiye dönüşür ve en sonunda olay meydana gelir. Bu olay neticesi itibariyle ya iyidir ya kötüdür. İyi dediğimiz şey, o olmasını istediğimiz şey bizim gönlümüze göre, kalbimize göre, niyetimize göre ve zamanında olan şeydir. Olmasını istemediğimiz bir şey olduğu zaman da bu bizim zararımıza gibi görünür. Dikkat edin, zararımıza gibi görünür diyorum. Evet, iyi olduğunda seviniriz, kötü olduğunda da üzülürüz. Kendimizi kedere, sıkıntıya atarız. Yolun sonuna geldik zannederiz. Buradan çıkış yok deriz. İşte bu durumda bir atasözü imdadımıza yetişir.
Olanda hayır vardır. Atalarımız bu sözü ne güzel demiş. Her ne olursa olsun, nasıl olursa olsun, hangi şartlarda olursa olsun sonuçta bir hayırdır, güzeldir. Ayet de öyle demiyor mu? Allah her şeyi yarattı, en güzel bir ölçüye koydu. Başka bir ayette de Allah diyor ki, kainata şöyle bir bakın. Hiç bir kargaşa görüyor musun? Tekrar tekrar bak, bir daha bak, bir kargaşa görüyor musun? Elbette göremiyorsun der. İşte dünyada hiçbir olumsuzluk, hiçbir kargaşalık yoksa şöyle bir felaketleri düşünelim, bir fırtınayı, güncel olması sebebiyle bir depremi düşünelim. İlk önce bir musibet, bir bela, bir sıkıntı gibi görünür. Bize bir şer gibi görünür. Ama arkasından ne güzel nimetler gelir. Ve deriz ki iyi ki bunu yaşamışız deriz. Şöyle bir örnek düşünelim. Bir yavrumuz, evladımız bizden bir şey ister. Bu istediği şey onun dünyasında, onun düşüncelerinde gayet makuldur. Onun için faydalıdır. Onu arzuyla, onu kalben, gönülden ister. Ama biz tecrübemizle, o evladımızı çok iyi tanımamız sebebiyle o istediği şeyin ona zarar vereceğini biliriz. Ve onu vermeyiz. Onun hiç istemediği, hatta en son isteyeceği şeyi veririz. Deriz ki bu senin faydana, o istediğin şey senin zararına deriz. Fakat o illa inat eder. İstediğim şey, istediğim şey olacak der. Bizim kendisine sunduğumuz, kendisine verdiğimiz imkanları kullanmaz, teper, illa o istediği şeye gider. Ve en sonunda bazen iş işten geçer, bazen dediğimizi kabul eder ve der ki, iyi ki o istediğimi vermemişsiniz. Sizin istediğinizi yapmışım, Allah razı olsun der. İşte aynen böyle de biz bir şeylerin olması için gayret ederiz, çalışırız, didiniriz. Ama neticede bakarız ki o istediğimiz şey bizim gönlümüzde olan, bizim istediğimiz gibi olmamış, tam aksine istemediğimiz bir şekilde gerçekleşmiş. Üzülürüz. Kendimizi yerden yere atabiliriz. Ama işte o örnekte olduğu gibi Allah Rahim'dir. Allah Rahmandır. Allah güzeldir, güzeli sever. Hiç Rahman olan, Rahim olan, güzeli seven bir zat olan Allah hiçbir şekilde bizim kötülüğümüzü, hiçbir şekilde bizim zararımızı olacak bir şeyi bize yapar mı? Elbette yapmaz.
İşte o yavrumuzun misali gibi belki bizim yapacağımız, belki bizim istediğimiz şey bizim için zararlıdır. Allah onu vermez. Bizim için sonuçta iyi olacak, sonuçta bizim için hayırlı olacak şeyi veriyor. İşte ayet de öyle demiyor mu? Olur ki sizin hoşunuza gitmeyen şey sizin için hayırdır. Olur ki sizin sevdiğiniz, hoşunuza giden şey sizin için şerdir. Siz bilmezsiniz, Allah en iyisini bilir. Her şerde bir hayır vardır sözü, ayeti işte bu ne güzel ispatlar. İşte o verdiğimiz o örnek bunlara en güzel örnektir. Öyleyse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini kulağımıza küpe yapalım. O müminin hali ne hoştur. Bu husus sadece ve sadece mümin için geçerlidir. Başına bir iyilik gelirse şükreder. Onun için hayır olur. Başına bir kötülük geldiği zaman da sabreder. Onun için hayır olur. Evet, başımıza her ne gelirse gelsin, iyilik geldiğinde şükredelim, kötülük geldiğinde sabredelim ve bekleyelim. Bu bizim için nasıl hayır olacak? Her şey gönlünüzce olsun.